Çok ilginç bir konum var arkadaşlar ama bayağı uzun bir konu. Gerçekten güzel bir tartışma konusu olduğunu düşünüyorum. Dünyanın en zeki adamlarından biri kabul eden bir adam var. Kimse de tanımıyor bunu. Chris Langan diye birisi. Şöyle kimse tanımıyor değil, tanınıyor. Ama çok böyle hani normie, bizim gibi normiler bilmiyor. Adam şu anda şeyde yaşıyor. Çiftlikte yaşıyor. Bir Amerika'da bir çiftlikte yaşıyor. Bu adamla röportaj yapıyorlar. Adam Tanrı'nın var olduğunu inanıyor. İşte cehennemin, cennet gibi şeylerin var olduğunu inanıyor. Bunu böyle bilimsel olarak anlatıyor. Kendi kafasına göre biraz değiştiriyor tabii de. Çok değişik. Bunu bizimkiler zaten görse görmemişler bak. Görmemişler. Bizimkiler görse Chris Langan olması lazım adamın adının. Şey derler büyük ihtimal. Dünyanın en zeki adamı Allah C C var dedi falan. Allah'ın varlığını kabul ediyor falan. Çok değişik. Akademik kariyeri var mı diyor. Çok fazla, yani bildiğim kadarıyla çok yok. Çünkü okula gittiği zaman okuldakilere göre çok fazla zeki geliyor. En sonunda gidiyor şey yapıyor artık. Çiftlikte yaşıyor. Bu gerçekten çok ilginç. Neden ilginç biliyor musunuz? Şu, şu ilginç arkadaşlar. Tamam. Öncelikle zaten bunu benimle konuşan arkadaş da dedi. Yani ben azıcık aklımla bile dinleri böyle sorgulayabilirken bu adam bu kadar yüksek I Q ile nasıl bunu yapmış diye. Bir iki tane gerçekten e, tartışılması gereken konu var bence. Bir tanesi, adam gerçekten o kadar yüksek I Q'ya mı sahip yoksa sallamışlar mı? Bunun cevabını biliyorum. Çünkü ben mesela bunu random olarak görmüş olsam ilk aklıma o gelir. Lan ilk defa ben bunu görüyorum. Gene öyle saçma sapan dini kanallardan bir tanesi mi yapıyor bunu? Adamın gördüğüm kadarıyla resmi olarak I Q testlerinden harbiden yüksek almış. Ve şöyle oluyormuş arkadaşlar. Dünyanın en zeki adamı olduğunu nasıl bilebiliyorsun? Normal I Q testine giriyor. Bu arada çok ilginç bir şey var arkadaşlar. I Q'dan sonra W A I S diye bir şey çıkıyor. W A I S diye. I Q'dan daha iyi bir test olarak çıkıyor. Sonra da ikisi de rafa kaldırılıyor ve deniyor ki insanların ne kadar zeki olduğunu anlayabilecek bir test yok ve nasıl ne kadar zeki olduğunu yaptıkları işlerle ancak anlayabiliriz şeklinde konuşuluyor. Ancak şu anda hala da I Q muhabbeti arada sırada da görüyoruz. İşte burada mesela gene gördüm. Bu çok ilginç. Çünkü mesela ben bunu e, okuduğumda yirmi sene falan önceydi. Ama hala da I Q muhabbeti devam ediyor. Yani insanlar bu konuya vardıktan sonra bile I Q muhabbeti devam ediyor. Birincisi, bunun gibi adamlar bu kadar yüksek I Q'ya sahip oldukları nasıl e, anlaşılıyor? Zaten ilk normal I Q testinde çok yüksek alıyorlar.
Bu bir. Ondan sonra böyle insanların en üstteki böyle yüzde sıfır nokta sıfır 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 bir mi öyle bir şey bölümündeki kadar yüksek zekalı insanlar için mega test diye bir test yapılıyor. I Q testine ben normal I Q, şimdi iş, ilginç yanı bu işte. Şimdi ben normal I Q testine bak, şeyine baktım. Ne derler, örneklerine bakmıştım. iki bin on dokuz civarı olması lazım. Babam hastaydı çünkü oradan hatırlıyorum. Testlerine bakmıştım. Baktım lan dedim bu benim çözebileceğim şeyler değil. Çok ilginç. Neden? Mesela şekil gösteriyor. İşte değişik değişik üç tane şekil gösteriyor. Sonra diyor ki dördüncü şekil ne olmalıdır? Hiç kafamın çalıştığı şeyler değil bunlar abi. Ya bazılarını tabii normalde yapıyorum ama hepsini yapamıyorum tabii. Daha en zorları beni aşıyor artık. Daha doğrusu zorlaştıkça yani zorlaşanlar beni aşıyor. Aynı şekilde sayı dizilimleri. Sayı dizilimi en sonunda diyor ki işte sıradaki sayı ne olmalı? Size çok değişik bir şey vereyim mi? Bir tarafta onu düşünün hadi. Değişik bir, burada işte I Q testlerinde olan sorulardan bir tanesi. Sıradaki sayı ne olmalı? Bu kadardı soru. Soru bu kadar. Sıradaki ne? Bunlar mesela hani birkaç şeyi böyle birleştirdiğiniz sorular. Bilen olmadı. Bilen çıkarsa söyleyeceğim arkadaşlar. Bilen çıkarsa söyleyeceğim. Ara ara bakıyorum chat'e. Bakalım bilen çıkacak mı? Mesela bu I Q testinde zorlardan, ne kadar zor olduğunu bilmiyorum ama zor sayılanlardan bir tanesiymiş. Evet. Kuzey bildi. İlk Kuzey bildi. Sonra Depressed Game Developer bir sonra bildi. mister Plappy nerede ya? Aynen, mister Plappy daha önce bilmiş. İşte şunun olayı şu arkadaşlar. Şimdi I Q testi bir insanın ne kadar zeki olduğunu gösteriyor ya. Ama şöyle bir şey var. Gerçekten testlerden birkaç tane deneme testi yaptığın zaman adamların şeyini öğreniyorsun. Ne çeşit test yapıyorlar onu öğreniyorsun. Onu öğrendikten sonra mesela dört beş tane teste girince önceden deneme testi gibi yani. Sonra normal teste girdiğin zaman baya baya daha iyi yap- yaparsın. Çünkü adamların nasıl düşündüğünü öğrenmiş oluyorsun. O yüzden çok sağlıklı değil bence. Ondan sonra verbal dedikleri bazı sorular var. Verbal dedikleri de sözel. Mesela basitlerinden bir tanesi ağaç işte orman ise, ya İngilizceden çevirmeye çalışıyorum da. Mesela ağaçla ormanın bağlantısı yıldızla neyin bağlantısıdır gibi. Ağaçla ormanın bağlantısı yıldızla neyin bağlantısıdır gibi sorular. Bunlar tabii basitleri. Bunlar basitleri tabii, uzay değil. Intelligent Quotient diye mi geçiyordu I Q? Intelligence Quotient diye mi geçiyor? Tam hatırlamıyorum. Ondan sonra şeyler böyle, sorular böyle. Ondan sonra abi bunlardan iyi yaptığın zaman mega test diye bir teste giriyorsun. Ondan da yine çok yüksek, çok daha zor sorular ve süre sınırlaması yok. Ama işin ilginç yanı şu. Zeka belirlemede işin ilginç yanlarından birisi şu. Mesela o kadar yüksek zekada olan bir adamı, adam testi yapan insanlardan daha yüksek zekaya sahip. Testi yapan insanlardan daha yüksek zekaya sahip büyük ihtimalle. E bunun sınavını kim yapabilir?
Bunun ölçümünü kim yapacak? Kim belirleyecek? Neyi bildiğin zaman daha zeki olduğunu kim belirleyecek? O yüzden zaten bunlar artık kullanılmıyor. Ve adamın girmiş olduğu mega test de öyle aslında. Mega test denilen test de artık kullanılmıyor. Şu anda sadece ne yaptığın önemli. Ve adam çok ilginç. Ama ne olursa olsun arkadaşlar, bu adam bu testlere girmiş ve çok iyi almış. Çok değişik. Çünkü mesela ben şunu da fark ediyorum. Satranç falan oynarken ben satrancın stratejisini vesairesini yani gerçek hayatta bile uyguluyorum. Ve bana bayağı faydalı oldu. Ama oynarken belli bir noktada beynimin durduğunu fark ediyorum. Diyorum ki lan bu kadar yani. Bu kadar hamle tamam, benim bitti beynim. Benim beynim şu an bitti. Daha fazlasını kafamda şey yapamıyorum. Canlandıramıyorum. Bitti. Şu anda bittim abi. <laughs> Büyük ihtimal bütün hayatım satranç olsa biraz daha iyi olurdu ama mesela hiçbir zaman Carlsen gibi ya da profesyonel herhangi birisi, tanınmış herhangi birisi gibi olabileceğimi, yani gençken bile hiç ara vermeden çalışsaydım öyle olabileceğimi hiç sanmıyorum. İlginç. Şu bakımdan ilginç. Yani bu adam çok büyük ihtimal dümenden falan değil, gerçekten I Q'su yüksek bir adam. Adam mesela kendisi Theory of Everything derler ya, yani her şeyin teorisi bulunamamıştır derler. Yani bu ne anlama geliyor? Normal Newtonian fizik dediğimiz, normal bildiğimiz klasik fizik ile küçük cisimleri etkileyen kuantum fiziğinin ikisini birden uyacağı kuralların oldu. Çünkü ikisinin kural sistemleri farklı. Kuantum fiziği yani atom altı veya o, o kadar yani çok küçük parçacıklar düşünün arkadaşlar. Bunlar normal klasik fiziği, fiziğin kurallarına uymuyor. Sıkıntı oradan kaynaklanıyor. Ve hep bilim adamları da diyor ki Theory of Everything dedikleri o. İkisinin de uyacağı bir. Yani Theory of Everything. İkisinin de uyacağı bir sistem. İşte mesela bu adam dünyayı kıyametten kurtaracak akla sahibim. Akıl zenginiyim deyip bir sistem buluyor. Bu işte bilinç. Bunun içinde bilinç var, e, matematik var, dil var. Hepsinin böyle aslında aynı şeyin bir parçası olduğunu savunan. Burada uzun uzun anlatmayayım arkadaşlar. Ben de zaten çok detaylı bilmiyorum. Okumuştum. Hatırladığım kadarını söylüyorum. Çok merak ediyorsunuz bakın. Ancak kanıtlara dayanan bir sistem değil bu. Adam sadece böyledir diyor. O yüzden mesela bilim camiasında bu adamın bu sistemini görmezsiniz. Ya da şeyde ne bileyim uzay bilimlerinde mesela görmeyin. Bu adamın esamisi okunmadı. Bak çok çok ilginç bir şey değil mi bu? Çok çok ilginç bir şey. Adam I Q testine giriyor. En yüksek I Q'lardan bir tanesi çıkıyor. Ama esamisi okunmuyor adamın. Bir sistem buluyor mesela. Bulduğu sistemi şey yapmıyorlar bile. Yani kabul bile etmiyorlar. Çünkü yani kanıtının olması lazım. Daha çok felsefi bir sistem gibi. Ve bu felsefi sisteme dayandırarak da Tanrı'nın varlığını iddia ediyor. Hadi tamam şunu diyebilirsiniz. Panteist bir Tanrı gibi olursa o zaman hani doğru olabilir diyebilirsiniz. Hani bütün evren aslında Tanrı'dır, bilinçlidir vesaire vesaire ama değil. Adam cennetten cehennemden bahsediyor. Şeytandan meytandan bahsediyor. Çok değişik. Ve mesela Tanrı'nın olması gerektiğini söylediği zaman adamın söylediği şeyler gibberish aslında, deli saçması gibi ama hatırlıyor musunuz ne demiştim Kırmızı Hap beşte?
Bu adamın söylediği deli saçması mı? Yoksa çok üst düzey şeyler söylüyor da biz mi anlayamıyoruz? İkisinin arasındaki farkı gerçekten insanlar anlayamaz. Yani gerçekten çok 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 zeki, bu adamdan da belki kat kat zeki birisi çıksa, bir şeyler anlatsa bize. Bu adam trafik lambalarının yanında, kenarında konuşan, sayıklayan deli mi? Yoksa gerçekten çok üst düzey bir şey mi anlatıyor? İkisinin arasındaki farkı anlayamayız. O yüzden ben bu adamın söyle- bu adamın söylediği bana deli saçması gibi geliyor, gibi geliyor. Yarı akademik, yarı deli saçması da olabilir. Tamamen akademik de olabilir. Çok ilginç bir şey değil mi bu? Biz mesela kuantum teorisinden bahsetsek ama aşırı cahil insanlara bunu söylesek, bizim söylediğimiz onlara deli saçması gibi gelir. Onlar çünkü işi basitleştirmeye alışkın. Basitleştirmişler. İşte karşıki dağları kim yarattı falan, o, o şeyler. Moddalar yani. Plastik dinozorlar gerçek dinozorlardan yapılmıştır. Ben de oradayım. Doğru. <laughs> Onu biliyorum. <laughs> Ve adam mesela şu anda kendi halinde çiftlikte yaşıyor. Herkes diyor ki adam o kadar hani zeka olarak aşmış ki hiç kasmıyor bile. Hani doğru da olabilir. Ben kendi hayatımda da çok değişik şeyler gördüm arkadaşlar. Mesela e, fizik türü şeyler, matematik fizik türü şeyler bana lisedeyken de zor gelirdi. En üst düzey olanlarından bahsediyorum. Ama bakardım mesela şey olarak notlarım benim çok iyi değildi. Bizim dershanede bir girişte bir seviye belirleme sınavımız vardı. Hangi kat, üç tane kat vardı. Hangi kat işte en iyi seviye, hangi kat orta seviye, hangi kat düşük seviye söylemezlerdi. Ama bariz bir şekilde bizimkisi düşük seviyeydi. <laughs> En düşük seviye bizimdi yani bariz bir şekilde. Benim arkadaşım vardı, sınıf arkadaşım, o da en üst seviyedeydi. Biz orta kattık. Orta kat en düşük seviye. Öyle random yapmışlar bir de anlaşılmasın diye ama barizdi. Biz daha çok eğleniyorduk. Çünkü bize e, genç hocalar falan geliyordu. Muhabbet falan ediyorduk. <laughs> Neyse. Arkadaşı ziyarete gidiyordum mesela. Tamam mı? Üst katta şeydeyken. Teneffüste. Bakıyorum böyle değişik böyle kırsal şivesiyle konuşan çocuklar kendi aralarında böyle teneffüs olmasına rağmen hararetli bir şekilde böyle fizik problemi falan çözmeye çalışıyorlar. Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah bunu bilemiyor musun falan bu şekilde konuşuyor birbirleriyle falan. Ondan sonra elimde şemsiye vardı. Şemsiye de kuru yani. Şemsiyeyi açtım. Buna ne yapıyorsun falan filan dediler, tamam mı bana? Anlayamadım ne dedi, ne yaptığını. Bir şey demediler sonra. Ya kardeşim işte şey falan demeye getirdiler sonra. Dikkatimizi dağıtıyorsun falan. Kapattım şemsiyeyi, gittim ondan sonra. Ben gittikten sonra arkamdan arkadaşı söylemişler. Niye kapalı alanda şemsiye açtı, bize uğursuzluk getiriyor diye. Ben Ö S S sınavına girdiğim sene Ö S S sınavı birincisi Gazetede işte Türkiye'nin en zeki öğrencisi diye tanıtıldı. Röportaj yaptılar. Adam şey, dua ettim, inandım, kazandım. O zamanlar da FETÖ sürekli çalıyordu ya. O kişi için bir şey demiyorum ama çok ilginç lan. Ondan sonra mesela hani bize çok basit geliyor ya. Mesela dinin gerçek olmadığını görmek çok aşırı basit geliyor ya bize. Bizim gibi insanlara. Ve mesela çevrende, çevrende mesela insanlara bakıyorsun, tamam mı? Konuşuyorsun, muhabbet ediyorsun falan. Hiç tanımadığın bile olsa böyle konuşması falan böyle entelektüel, mantıklı falan konuşan adam biliyorsun ki adam dinsiz kesinlikle. Ondan sonra harbiden dinsiz çıkıyor falan. Yani o kadar bizim için normal bir şey olmasına rağmen üniversitede mesela yine ben dedim ya yedi senede mezun oldum dört senelik okuldan. Astronomi. Neden mesela yedi senede mezun oldum? Matematikle ilgili dersler yüzünden. Böyle bir sorular, bir şeyler var. Cevabı böyle sayı mayı değil. Zaten adam öyle bir matematik sorusu soruyor ki içinde sayı yok. İ üssü bilmem ne yok, onun türevi yok, onun bilmem nesi yok, onun x'inin bilmem nesi. Cevap da böyle bir şey çıkıyor falan. Bana kalsa ben derdim ki kimse dört senede mezun olamaz, imkansız. Ama oluyor, birkaç kişi oldu. <laughs> Az da olsa. Onlardan bir tanesi benim bir arkadaş. Benim bir arkadaştı. Yani orada arkadaş olmuştuk. Orada arkadaş olmuştuk. dört senede mezun oldu. İngilizcesi hiç yoktu. Çok çok azdı yani. Çok çok azdı. Eleman her dersi en yüksek puanla geçerdi. Ondan sonra ben anlayamazdım bile yani. Nasıl adam geçiyor falan. Ve adam iki tane, iki kişi, diğer arkadaşından notu yüksekti bu arada. Bunlar mesela baya baya muhafazakardı. Hani bana şey falan diyordu. Ben işte çok çok, ben o zamanlar Müslümanım diyordum kendime. O yüzden söyledikleri çok garip gelmiyordu bana. Mesela adam şey diyordu, ben e, o kadar şanslı birisiyim ki ve maalesef çocuk doğuştan sakattı. Ama yine de bana şey diyordu, ben çok çok şanslı birisiyim diyordu. O kadar şanslıyım ki diyordu işte bu e, Muhammed'in ümmeti olarak doğmuşum. Muhammed'in ümmeti olarak doğduğum için aşırı şanslıyım falan diyordu. Ve adam düşün, benim hani kimse geçemez, kendim geçememeyi bırak kimse geçemez dediğim dersleri hiç eksiksiz geçti. Ve ondan sonra daha da ilginci mesela mezun oldu gitti. Çok ortalama, çok ortalama böyle memur gibi çok ortalama bir işte çalıştı. Çok ilginç. Çok ilginç değil mi? Bence çok ilginç. Hani şey beklersin, adam profesör olacak falan diye beklersiniz. Çok ilginç. Ben nasıl geçtim? Nasıl mezun oldum? Şöyle mezun oldum. Bazılarından çan eğrisiyle. Çünkü o kadar çok artık öğrenci birikti ki o, hoca öğrencileri temizlemek istedi. Çan eğrisi falan yaptı. Çan eğrisiyle geçtim. Yani ortalamanın üstündeysen geçiyorsun. E, notun geçme notu olmasa bile. elli aldım mesela ama ortalama diyelim kırk. Onu ittiriyor çan eğrisiyle gibi. O bir. Ondan sonra bazılarında sürekli gittim geldim. Diyelim bir sene bir hoca, hiç geçemedim bir hoca gidiyor başka bir yere bir seneliğinde. Onun asistanı geliyor.
Asistanı mesela daha kolay yaptır diyor. Derslerde soru soruyor. Soru çözdürüyor. Ondan sonra çözdürdüklerine yakın soruyor falan. Böyle böyle geçebildim yani. İttire kaktıra. Hala rüyalarımdadır yani. Geçememişim falan. Sizde de vardır o kesin. Böyle. O yüzden I Q testi almadım ama alsam kesinlikle yüksek çıkmayacağını biliyorum. Bu çok ilginç bir şey. E Q dedikleri bir olay var. Baktım E Q'ya. Lan dedim belki bu. Çünkü bütün bunlara rağmen bazı şeyler o kadar kolay geliyor ki bana. O kadar bariz geliyor ki dini falan da geçtim abi. Mesela hikaye yazmak. Ben oturup mesela ne yazsam diye hiçbir zaman düşünmüyorum. Konular kendi kendilerine geliyor. Yani mesela sokağa çıkıyorsun veya bir şey yaşıyorsun. Yaşıyorsun, yaşıyorsun, haberlere bakıyorsun, şu oluyor, bu oluyor. Veya yaşadıkların kendi, kafasında kendi kendine harmanlanıp hikaye oluyor. Bazen karakter falan da gözlemliyorum ya sürekli. Belli özellikleri olan karakterler şey gibi, hani motora koyarsın, fizik motoruna koyarsın, motorda kendi kendine çalışır ya. O şekilde diyalogları falan kendi içlerinde ben, sanki ben hiçbir şey yapmıyor gibi oluyorum. Çok ilginç o. Ne kadar değişik. Yani çok değişik zeka çeşitleri var demek ki. Benim neyim var bilmiyorum. Hala daha bilmiyorum. Kendimi çözebilmiş değilim. Siz büyük ihtimalle daha iyi çözersiniz beni. üç yaşındayken, dört yaşındayken okuma yazma biliyordum mesela. dört, kendi kendime öğrenmiştim. Ama mesela matematikte hiçbir zaman çok iyi olamadım. Matematikle ilgili şeylerde hiçbir zaman çok iyi olamadım yani. Yani mesela bazen hatta çok haksızlık olduğunu hissediyorum diğer insanlara. Çünkü yaptığım işte konu düşünmeme gerek bile kalmıyor. Konu kendi kendine geliyor. O yüzden çok zorluyorum ben şey olsun diye. Filmci olmak için. Çok zorluyorum. Çünkü demiştik ya, normal insanlardan ne farkınız varsa o farkı kullanın. Adam kasmamış, kullanmak istememiş. Adamın yüz doksan mı ne I Q'su var? yüz doksan mı ne I Q'su var? Kullanmak istememiş. Belki de işte aşırı I Q olunca o da fazla mı geliyor artık? Ne oluyor? Tamamen mi salıyorsun? Ha, yoksa istesen değil mi? Çok rahat bunu şeyde falan paraya çevirirsin. Carlsen bak. Dünyanın en iyi satranççılarından oldu adam. Paraya para demiyor şimdi. <laughs> Yani daha önce demiştim ya arkadaşlar. Yani şu elinizde beş yerine altı parmak olsun, onu bile bir şekilde avantaja çevirmesini bilebilirsiniz yani. Mesela öyle bir sihirbaz olursunuz. Öyle bir sihirbazlıklar yaparsınız ki normal insanın yapamayacağı şeyler yaparsınız mesela. Çok ilginç değil mi? Yani az önce söylediğim örnekler. Fizikten bilmem neyden bu kadar iyi anlayan çocukların odanın içinde şemsiye açıyorum diye kendinden geçmesi. Gerçekten çözemiyorum. İnsanları gerçekten çözemiyorum. Profesör olan insanların çok basit şeylerle dolandırılabilmesi. İşte çok ilginç değil mi abi? Adamların dünya üzerinde aslında gerçekten çok kafası çalışan, çok böyle değişik şeyler yapan insanlar var. Adam mesela şeyi falan, Rubik küpünü yirmi bir saniyede falan yapıyor adam. Ben gençken şeyiyle bile çözememiştim. Şu an denesem ne yapabilirim bilmiyorum da. Gerçi onun şeyi varmış canım. E, böyle algoritması varmış. Ama yine de. Yani Rubik's Küp'ün çözümün ile, çözümüyle bile çözememiştim gençken.
Yok, kafam beynim almıyordu abi. Çok komplike geliyordu. Şu an ne olur bilemem de. Bunu böyle yirmi bir saniyede çözen var. Benim öğrencilerimden bir tanesi bir dakikada çözmüştü. Sonra Türkiye'ye geldik, seyircilerden bir tanesi de yirmi bir saniyede, yirmi bir saniyede çözdü abi gözümün önünde. Ben bozdum. Ben bozdum, yirmi bir saniyede çözdü abi. Zaten şey varmış. Yani çok böyle standart bir çözümü var. Ama mesela çok çok hızlı çözmek istiyorsan o öyle standart çözümle olmuyor yani.